Herkese merhabalar sevgili Boğa burcu arkadaşlarım. Bugün sizlerle Aralık ayı açılımımızı yapmak için birlikteyiz. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Abone olup beğeni ve yorum yapan arkadaşlarıma da kocaman kocaman teşekkürlerimi ve sevgilerimi gönderiyorum. Evet sevgili Boğa burcu arkadaşlarım, Aralık ayında aşk, ilişki, kariyer ve eğitim hayatlarında neler yaşayacaklar ve bizler neler bilmeliyiz? Aralık ayı Boğa burcu, Aralık ayı Boğa burcu arkadaşlarım. Bakalım bakalım neler yaşayacaklar. Evet sevgili Boğa burcu arkadaşlarım, Aralık ayında neler yaşayacaklar bir bakalım. Ayın biri itibariyle bakmaya başlıyoruz arkadaşlarım. Aya biraz böyle kaybettiğimiz bir şeylere odaklı başlamış olabiliriz. Bu bir ilişki olabilir, iş olabilir, geçmişte kaybettiğimiz bir durum olabilir, çocuğumuzla alakalı bir olay olabilir, sorunlar olabilir. Belki bir şeylere böyle kaybettiği, pişmanlık yaşadığımız bir durum söz konusu olabilir. Ama kart bize diyor ki henüz kaybedilmiş bir şey yok bazı arkadaşlarım için. Kaybettiğiniz bir şey varsa da yerine zaten yenisini, daha güzelini koyabilirsiniz diyor. Ama kaybedilmeye yakın bir şeyler varsa da burada da bir alarm var. Özellikle ikili ilişkilere ekstra dikkat edelim. Bir ilişkimiz varsa kaybetmek istemiyorsak buralarda dikkatli olmamızda yarar var. Evet, ayın ikisinde bir toplu paradan bahsedebiliriz. Bu bir tazminat olur, nafaka olur, miras olur, belki bir kira getirisi olabilir, belki bir kredi olabilir. Toplu bir paradan söz edebiliriz. Böyle bir paraya sahip olabiliriz arkadaşlarım. Ayın üçünde yıldız kartı, yıldız gibi parlayacağımız durumlar söz konusu olacak. Kova burcunun kartıdır. Girdiğimiz her ortamda hem zekamızla hem güzelliğimizle hem de yakışıklılığımızla böyle dikkat çekeceğimiz durumlar söz konusu olacak. Bunun yanı sıra böyle astroloji, bilinmeyen bilgiler, bilimler, böyle bilmediğimiz, ilgi duyacağımız olağanüstü durumlar söz konusu olabilir. Biraz daha bilgiye aç olacağımız, öğrenmek isteyeceğimiz bir süreçten de geçiyor olacağız arkadaşlar. Evet, ayın 4'üne geldiğimizde Koç, Aslan, Yay burcu bir kişinin hayatımıza etkisi söz konusu olacak ya da böyle bir haber elimize geçebilir arkadaşlarım. Ya da bir ilişkimiz varsa bu kişi de özel kişi ise bu kişiyle alakalı böyle durumlar, gündemler söz konusu olabilir. Tez canlıdır, sevecendir, heyecanlıdır, sabırsızdır. Her şey bir anda olsun ister. İç içine sığmaz, böyle neşe saçar. Bir o kadar da söz dinlemeyen, kendi bildiğini okuyan bir kişilikten bahsedebiliriz. Bu arada siz de bugün bu enerjilere sahip de olabilirsiniz arkadaşlar.
Evet, ayın 5'ine geldiğimizde böyle hataları çok görmezden gelemeyeceğiz. Hataları affedemeyen bir tarafımız söz konusu olabilir. Karar almamız gerekiyorsa da mantık çerçevesinde karar almamız gereken bir süreçten geçeceğiz arkadaşlar. Kova, İkizler ve Terazi burcunun kartıdır. Hayatımızda eğer böyle bir kişi varsa bu kişiyle alakalı gündemler söz konusu olabilir. Bu kişi de özel kişi olabilir bazı Boğa burcu arkadaşlarım için. Eşimiz, sevgilimiz olabilir. Böyle bir kişiyle alakalı durumlar, gündemler söz konusu olacak. Evet. Ayın 6'sına geldiğimizde bir kutlama söz konusu. Böyle baş başa güzel kutlamalar yapacağımız durumlar söz konusu olabilir. Bu bir doğum günü olur bazı arkadaşlarım için. Bazı arkadaşlar için böyle özel bir günü kutlama olabilir. Baş başa geçireceğimiz romantik bir an olabilir. Küslükler varsa barışlar söz konusu olabilir. Ya da gelecek olan bu toplu parayı kutluyor da olabiliriz arkadaşlarım. Evet. Ayın 7'sine geldiğimizde bir durum tamamıyla sonlanıyor. Belki söylenen bir söz bir kalbimizi kıracak. Belki ummadığımız bir üçüncü bir şahısın hayatımıza etkisi olacak. Belki dedikodular, belki olaylar, yapılan durumlar biraz kalbimizi kırabilir, biraz bizi üzebilir. Ya da yeniden artık kaderi yeniden şekillendirmek adına adımlar attığımız bir süreçten de geçiyor olabiliriz arkadaşlarım. Ayın 8'ine geldiğimizde Yengeç, Akrep, Balık burcunun kartıdır. Evimizde böyle daha fazla ilgilenebiliriz. Babaysak çocuklarımızla ilgilenme, duygusal olarak daha ağırlıklı olacağımız, daha duygusal hissedeceğimiz, yeteneklerimizden para kazanabileceğimiz, belki yeteneklerimize, hobilerimize odak noktası yapacağımız durumlar söz konusu olabilir. Bunun yanı sıra arkadaşlar evimizle ilgilenebilir, tadilat yaptırabiliriz. Böyle bir durum söz konusu olacak. Evet, ayın 9'una geldiğimizde böyle bir küçük küçük hediyeler alabiliriz. Küçük böyle maaşımıza gelecek olan prim tarzı paralar söz konusu olabilir. Ya da elimize geçecek küçük paralardan da söz edebiliriz. Ödemeler varsa ödemeleri yapabiliriz. Hediye alabiliriz. Böyle bir günümüz olacak arkadaşlar. Evet, ayın kaçıydı? Hemen 8, ayın 9'u ve 10'una geldiğimizde ayın 10'unda bir mücadele içinde kendimizi bulacağız. Bu bir sınav olur, mülakat olur bazı arkadaşlarım için, belki bir tartışma içerisinde haklılığımızı savunacağımız bir süreçten geçiyoruz. Kısacası ne için savaşıyorsak oralarda hak ettiğimizi böyle söke söke alacağımız da bir durum söz konusu olacak. Belki bir konuda bir pazarlık edeceğiz. Onu istediğimiz fiyattan alacağız. Hayatımızda ne için mücadele ediyorsak orada istediğimiz olacak arkadaşlarım. Bu bir tartışmaysa da yine evet hakkımızı alacağız ama sonuç itibariyle böyle kendimizi mutlu hissetmeyebiliriz. Bu özellikle üçüncü şahıslar varsa, ilişkimize etki eden üçüncü şahıslar başkası olabilir. Aldatılıyor olabiliriz ya da aldatıyor olabiliriz <laughs> bazı arkadaşlarım için şuradan şu üçüncü şahıs durumu var ya da bize karşı arkamızdan iş çeviren üçüncü şahıslar, çok ekstra dikkat edelim arkadaşlarım buralara.
Bu durum bizi çok mutlu etmeyecek. Böyle sırtımızdan vurulduğumuzu düşünebiliriz. Kart bize diyor ki hani aydınlık öncesi son karanlığı yaşıyorsun. Yaşadın yaşayacaklarını, verdin mücadeleni. Belki iş arkadaşlarından biri arkandan iş çevirdi. Belki ilişkindeki insan sana karşı dürüst davranmadı. Her şey olabilir arkadaşlar. Herkes kendine göre algılasın. Ve hiç öyle bir şey yoksa bile arkanızdan gizli düşmanlık yapan biri varsa o kişiye karşı ekstra dikkat etmekte yarar var. Evet ama dediğim gibi aydınlık öncesi son karanlık, yaşadın yaşayacağını, bundan kötüsü olamaz diyorsundur şu an için belki bugün itibariyle, ama kart bize diyor ki tünelin sonunu görüyorsun. Bundan kötüsü zaten olamaz ve bitti arkadaşlar. Evet, ayın 12'sine geldiğimizde ayın 12'sinde böyle kutlamalar söz konusu olacak. Evet, bir mücadeleyi tamamıyla kazanıyoruz. Arkadaşlarımızla bir şeyin kutlamasını yapacağız. Bu bir sosyalleşeceğimiz anlama gelebilir, eğlenebiliriz, bir partiye katılabiliriz. Kısacası arkadaşlarla sosyalleştiğimiz bir ortamda olacağımızı söyler. Ayın 13'üne geldiğimizde aldatma, aldatılma, ihanet, istemsizce birilerine bağımlılık kurma, istemsizce bir madde bağımlısı olma gibi durumlar söz konusu olabilir. Birine karşı platonik olarak güzel hisler ya da aşırı derecede hisler besleyebiliriz. Her şey olabilir. Arkamızdan işler çevrilebilir, kötü niyetli insanlar olabilir. Bugünü arkadaşlar özellikle bugüne çok dikkat edelim. Bizi kandırmaya çalışan, bizi gerçekten kötü ve zor duruma düşürmeye çalışan insanlara karşı ekstra dikkat etmekte yarar var. Bizim bağımlılığımız varsa da buralarda gerçekten dikkatli olmamız gerekiyor. Evet, hemen sonrasında ayın 14'üne geldiğimizde ayın 14'ünde böyle kafa karışıklığı, hayal dünyası ile gerçeklik arasında ne yapacağımızı bilemediğimiz durumlar söz konusu olabilir. İşler çok birikmiştir, ödemeler çok birikmiştir. Nereden başlayacağız, neleri yapacağız bilemiyorsak arkadaşlarım mantık çerçevesinde hareket edeceğiz. Kesinlikle duygusallıktan uzak, ne istediğimizi bilir tarzda biraz daha böyle kararlarımızı alırken ayağımız yere sağlam bassın arkadaşlarım. Evet, ayın 15'ine geldiğimizde adaletle alakalı durumlar gündemimiz olabilir. Hayatımızın hangi alanına adalet gelsin istiyorsak, hangi alanda adaletsizliğe uğradığımızı düşünüyorsak buralarda güzel çözümlenmeler söz konusu olacak. Özellikle adalet istediğimiz bir durumda evet adalet bizden yana olacak, adaletli davrandıysak. Bunun yanı sıra şöyle bir durum var arkadaşlar. Eğer adaletlik bir durumumuz varsa yine aynı şekilde adalet yerini bulacak. Ayın 16'sında haber üstüne haberler gelecek. Aşk titreşim okları. Beklemediğiniz bir insandan böyle size güzel sözler gelebilir. Güzel tekliflerle karşılaşabilirsiniz. Beklediğimiz bütün güzel haberler, beklediğimiz ya da beklemediğimiz güzel haberleri aynı anda alma gibi durumlar söz konusu olacak arkadaşlar. Evet, ayın 17'sine geldiğimizde ayın 17'sinde böyle pişmanlıklar yaşadığımız, durumlar söz konusu olabilir. Kaybettiğimizi düşündüğümüz durumlar söz konusu olabilir. Ama kart bize diyor ki, söyleyemedim. 3 tane kupan yıkılsa da ikisi hala ayakta. Ruh durumumuzu özellikle böyle dışarıya bakış açımızı değiştirmemiz gerekiyor. Ve kesinlikle şu siyah pelerinden vazgeçip böyle ileriye, daha böyle geleceğe yönelik planlar yapma zamanı. Anda kalıp pişmanlıklarla yüzleşmek, üzülmek yerine bir an önce ayağa kalkıp toparlanman gerektiği konusunda da bizleri uyarıyor. Evet, ayın 18'ine geldiğimizde arkadaşlarım, ayın 18'inde böyle miraslık bir konu, miras, aile, aile içerisindeki problemler ile alakalı durumlar gündemimiz olabilir. Hiçbiri yoksa ailenin böyle bize maddi manevi desteği söz konusu olacak ya da aile içerisinde bir problem yaşıyorsak ve problemlerden dolayı pişmanlıklar yaşadığımız durumlar varsa buralarda yine toparlanmalar söz konusu olacak arkadaşlarım. Evet, ayın 19'una geldiğimizde ayın 19'unda yeniden bir şeyleri yeşertiyoruz. Bir odunu bile yeşertecek gücü kendimizde bulacağız. Sıfırdan bir şeyleri var edeceğiz. Zaten boğa burçlarının en iyi yaptığı şey küllerinden doğmaktır. Yeniden bir şeyleri ortaya koymaktır. Aile içerisinde bir problem varsa yine bunu çözecek olan durumda yine sizsiniz arkadaşlarım. Ayın 20'sine geldiğimizde ayın 20'sinde haber üstüne haber gelecek. Böyle iletişimin böyle has safhaya ulaştığı mesajlaşmalar, mailleşmeler, konuşmalar söz konusu olacak arkadaşlarım. Evet, ayın 21'ine geldiğimizde ayın 21'inde böyle çok istediğimiz bir şeye sahip oluyoruz. Belki bir ev, belki bir araba, belki bir iğne, belki bir ayakkabı, aklınıza ne geliyorsa. Çocuğumuz varsa çocuğumuzun eğitim hayatı, sağlığıyla alakalı güzel durumlar söz konusu olacak. Güneş gibi parlayacağımız, sıcak etkiler üzerimize çekeceğimiz, ikili ilişkilerde sıcak enerjilerin hakim olduğu bir günde olacak. Şanslı bir gün arkadaşlarım. Ayın 22'sine geldiğimde bana hizmet etmeyen, özellikle size hizmet etmeyen, sizi aşağıya çeken, sizi mutsuz eden her şeyi artık bitiriyorsunuz arkadaşlarım. Bir durum tamamıyla sona eriyor. 23'üne geldiğimizde aileyle geçirilecek güzel bir gün. Evliysek eşimizle, çocuklarımızla, evli değilsek anneyle, babayla, kardeşlerle bir şeyi böyle kutluyoruz. Aldığımız bir şeye sahip olduğumuz bir durumu, yeniden başlangıç yaptığımız bir durumda ailenin de güzel desteğini alacağız. Aile içerisindeki problemler varsa onların çözümleneceği ya da bir aldığımız bir müjdeyi onlarla paylaşıp onlarla kutlayacağımız bir durumda söz konusu olacak. Evet, ayın 24'üne geldiğimizde kadersel bir döngüden geçiyoruz ve kader bize güzel günlerini gösterme, gülen yüzünü göstermeye başlayacak. Kaderde güzel günler bizleri bekliyor arkadaşlar. Hazırlanın. Çok hızlı olacak mı? Hayır, olmayacak. Yavaş yavaş hayatımızda etkisini görmeye başlayacağız ama kısacası kaderdeki o güzel günleri görmek için birazcık böyle yavaş yavaş beklememiz gerekecek arkadaşlarım.
Evet, ayın 25'ine geldiğimizde bir mücadele içinde bulacağız kendimizi yine. Bu bir söz savaşları olabilir. Diğer insanlara karşı verdiğimiz bir mücadele olabilir. Dediğim gibi bir mülakat olur, bir sınav olur. Buralarda ne yapıyorsak yine diğer insanları geride bırakacağımız, açık ara önde olacağımız bir durum olacak. İş hayatımızda belki bu mücadeleyi yapıyorsak yine bir şeyleri başaracağız arkadaşlarım. Evet, ayın 26'sına geldiğimizde ayın 26'sında evet bir kazanımımız var. Artık kazandık. Kazanımlarımıza rağmen bir şeylere arkamızı dönüyoruz ve bitiriyoruz arkadaşlarım. Evet, ayın 27'sine geldiğimizde ayın 27'sinde bir şeyleri ermiş kartı belki de Büyük Arkana'nın en güzel kartlarından bir tanesidir ki ben de çok severim. Bir şeylerin çözümünü dışarıda arama, kendi içinde ara diyen bir kart. Özellikle çözüm aradığımız, çözüm bulamadığımız durumlarda kimseye bir şey sormamıza gerek yok. Çünkü çözüm de hissettiklerimiz de aslında doğru, bizi doğru yola sevk edecek zaten. O yüzden arkadaşlar özellikle bir şeyleri arıyorsanız, neden, niçin sorusunu soracaksanız o kişi sizsiniz. Kendi içinize dönüp kendi içinizde bazı şeyleri çözümleyebilirsiniz. Özellikle aile içerisinde problemler varsa, aileyle alakalı bir durum varsa, çocuklarla alakalı bir durum varsa yine bunun çözümü sizde arkadaşlarım. Evet, hemen sonrasında çözümlenmiş olarak devam ediyoruz. Ayın 28'ine geldiğimizde doğru mudur? 4, 8, 12, 16, 20, 24. Evet, ayın 28'ine geldiğimizde halimizden gayet memnunuz. Kazanımlarımız var. Evet, mücadele ettik. Evet, çok fazla emek verdik. Belki yeri geldi kendimizden ödün verdik. Bu bir ilişki de olabilir, iş de olabilir. Kariyerimizde bir yerlere gelmek için çok emek verdiğimiz durumlar da olabilir. Ama bunun karşılığını aldığımız, kendimizi mutlu hissettiğimiz bir gün olacak. Bitti mi bitmedi. Daha çok çalışıp yerine daha iyisini koymamız gerekiyor. Ama bunun yanı sıra bunları da korumamız gereken bir zaman zarfından geçeceğiz arkadaşlar. Ayın 29'una geldiğimizde böyle düşüneceğimiz, taşınacağımız, dinleneceğimiz, kendimize zaman ayıracağımız bir gün olacak. Evet, planlar yapacağız. Belki gelecekle ilgili, belki çocuklarımız var, çocuklarımızın geleceğiyle alakalı. Belki ekonomiyle alakalı, ekonomimizle alakalı ödemeler var. Belki onlarla alakalı düşüneceğimiz, taşınacağımız, planlar yapacağımız durumlar söz konusu olacak. Ama kart bize diyor ki bu planları yaparken bir B planı da mutlaka olsun diyor arkadaşlarım. Kazanımlarımız evet var ve plan yapmamız gerekiyor. Bu neyse arkadaşlar, ne için planlanıyorsanız, plan yapıyorsanız buralarda bir B planınız olsun. Ayın 30'una geldiğimizde dünyalar kadar mutluluklar bizleri bekliyor arkadaşlar. Alacağımız inisiyatifler, yapacağımız seçimler bizi başarıya götürecek. Bekar arkadaşlarımızın belki evlilikle alakalı adımları söz konusu olabilir. Sağlamlıkla alakalı durumlar söz konusu olabilir. Güzel, böyle dünyalar kadar mutluluk bizleri kucaklayacak güzel durumlar, seyahatler, belki tatile çıkma gibi durumlar da söz konusu olabilir. Bu arada alacağımız kararlarda ekstra dikkat edelim arkadaşlarım. Bizi başarıya götürecek kararlar olacak çünkü.
Evet sevgili Boğa burcu arkadaşlarıma melek kartlarımın mesajı nedir bir bakalım. İnan. İnancın kılıcının önünde hiçbir şey duramaz. İçindeki inanç yolunu açacak arkadaşlar. Evet sevgili Boğa burcu arkadaşlarım, inşallah dediğiniz, keşke dediğiniz ne varsa sizlerin olsun. Bugünlük benden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Herkes kendine çok iyi baksın. Sizleri çok ama çok seviyorum. Hoşça kalın.